Nejat Bey, ne desem boş. Biliyorum, ben çok özür dilerim.
Özür dileyince her şey halloluyor mu?
Olmuyor biliyorum.
Sana yazdığım notları okudun mu? Bana doğruyu söyle Suna. Sana 20 tane alt alta madde yazdım. Okudun mu?
Yani şöyle bir baktım.
Şöyle bir baktın öyle mi? Ben sana kızımı emanet ettim. Senin gibi vurdum duymaz. Sorumsuz birine kızımı emanet ettiğim için kendimden utanıyorum.
Ne desen haklısın.
Daha bir gün oldu. Kızım neredeyse ölüyordu.
Öyle söyleme ne olur, ben gerçekten çok özür dilerim.
Hata yaptım. Sayende erkenden anladım bunu. Sağ ol. Hadi git buradan. Senin yüzünü görmek istemiyorum. Çık hayatımızdan. Senden özür dilerim bir tanem. Hepsi benim suçum. Bundan sonra belki biraz üzüleceğiz ama artık ben hep doğru olanı yapacağım.
Alo?
Anneciğim.
Kayra? İyi misin bir tanem?
Biliyorum gittin benim yüzümden.
Ama öyle şey olur mu hiç?
Babam benim yüzümden sana kızdı. Hasta olduğum için özür dilerim.
Hayır, senin hiçbir suçun yok. Sakın özür dileme.
Anneciğim özür dilerim. Bir daha hasta olmayacağım. Fıstık da yemeyeceğim. Söz veriyorum.
Bir tanem öyle söyleme ne olursun, tamam. Üzüyorsun beni bak ne olursun. Söyleme öyle.
Anneciğim beni bırakma lütfen bırakma.
Hayatım geç olmadı mı? Ha? Uyusan mı artık sen? Baban sana sabah anlatır zaten.
Hayır ben seninle konuşmak istiyorum. Geleceğini söz ver. Söz vermezsen kapatmam.
Tamam canım söz ama sen hadi yat uyu artık. Tamam mı anne?
Tamam.
Hadi. Hiçbir şey beceremiyorsun. Bir kapıyı bile açamıyorsun ya. <laughs>